Elektrik, doğalgaz, LPG ve ekmeğe yapılan zamlara kamu işçilerinden tepki geldi. Ortak basın açıklaması yapan mühendis ve kamu işçileri zamların nedeninin dışa bağımlı enerji ve politikalar olduğunu söyledi. Açıklamada yeni zamlarla enerji yoksulluğu ve kaçak kullanım artabileceğine dikkat çekildi.
Son elektrik ve doğalgaz zamları sonrasında birçok ticari ve sınai işletme maliyetlerin arttığı gerekçesiyle ürün ve hizmetlerinin fiyatlarını artıracaklardır.
Elektriğe %15, doğalgaza %12, LPG'ye %8,5 ve ekmeğe Ankara'da 25, İzmir'de ise 30 kuruş zam geldi. Mühendis ve kamu işçileri zamlara tepki gösterdi.
Bunları yeniden inceleyecek. Zamların nedeni iktidarın ithal fosil yakıtlara dayalı ve özel şirketleri kollayan dışa bağımlı enerji politika ve uygulamalarıdır.
Elektrik Mühendisleri Odası, Makina Mühendisleri Odası ve Enerji, Sanayi ve Maden Kamu Emekçileri Sendikası ortak basın açıklaması düzenledi. Açıklamada zamların nedeninin dışa bağımlı enerji ve politika olduğu belirtildi.
2021 yılı %15 <clears throat> artan elektrik fiyatlarına son 2,5 yıl içinde yapılan zam ise %70 olmuştur.
Açıklamayı yapan Makine Mühendisleri Odası Başkanı Yunus Yener, BOTAŞ'a tepki gösterdi. BOTAŞ'ın yaptığı zamlar ve doğalgaz dağıtım şirketlerinin sistem kullanım bedelleri nedeniyle konutlar ve küçük işyerlerinin doğalgaz faturalarının yükseldiğini ifade etti.
2021 yılı içinde konutlar ve küçük işletmelerin gaz alım fiyatları %17 ila 28,8 aralığında artarken 2019 başından bugüne artışlar %32 ila 67,2 aralığında olmuştur.
Yener bu zamlarla birlikte enerji yoksulluğu ve kaçak kullanımın artacağını vurguladı.
2020'nin ilk 9 ayında toplam tutarı 101 milyon TL ödenmemiş borçtan dolayı 107 bin konut elektrik abonesinin 399 milyon TL ödenmemiş borçtan dolayı da 51 bin konut doğalgaz abonesinin sözleşmelerinin feshedildiği ve elektrik ve gazların kesildiği anlaşılmaktadır.
Oda Başkanı Yunus Yener, salgın sona erene kadar yapılması gerekenler olduğunu da kaydetti.
Bu durumu önlemek için kriz koşulları sona erene kadar zor durumdaki tüm yurttaşların ve kapanan küçük işletmelerin elektrik, su, doğalgaz, internet ve telefon hizmet bedelleri kamu tarafından karşılanmalıdır.